Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gün diliyorum herkese. Bu güzel modelin anlatımını yapmak için geldim bugün. İnşallah güzel anlatım yapabilirim. Kolay, bir o kadar da güzel bir model. Şöyle bir kalem gerekiyor. Mürekkepli kalem. Kurşun kalemle de yapabilirsiniz ama kurşun kalemle boyutları kısa oluyor. Şu şekilde. Şu üç tanesini kurşun kalemle yaptım. Şu şekilde. İki tanesini de bu kalemle yaptım. Hemen modelimizi anlatmaya geçelim. Şimdi 1 2 1 2 3 3 tane zincir. Hemen yanındaki tığ battımdan girdim, sabitledim. 1 2 3 tane zincir. Hemen yanındaki tığ battımdan 1 2 3 4 1 2 3 zincir. 5 adet aramız oluyor. 1 2 3 4 5. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir. Tersini döndürdüm yazmamın. Bir tane odaklamıyor. Bir tanesini bırakıp hemen yanındakine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir düz yönünü döndürdüm. Hemen ilmeğimi uzattım. Kalemimi geçiriyorum.
Şöyle yuvamdan aldım. İlmeğimi aldım. Uzattım. Kalemime geçirdim. İlmeğimi aldım. Uzattım. Kalemime geçirdim. Direkt ilmeğimi alıp kalemime geçiriyorum. Zincir çekmiyorum yani arasında. 2, 4, 5. Evet. 2, 4, 5, 6 adet ilmeğim oldu. Hemen şuradan gene bir tane sık iğne. Hemen şu alttaki buraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen şu tığ battımdan giriyorum. Allah'ım yarabbim. 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki tığ battıya 1, 2, 3 zincir. Yanındaki tığ battıya 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 adet yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen tersini döndürdüm. Arada bir tane bırakıyorum. Hemen ikinciden giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, düz yüzünü döndürdüm. Hemen zincirimdeki ilmeği uzatıp kalemime takıyorum. Evet, şu şekilde hemen ilmeğimi alıp kalemime geçiyorum.
İlmeğimi alıp hemen kalemime geçiriyorum. 2, 4, 5, 6 adet ilmek çıkartıyorum. Hemen şuradan bir tane sık iğne, hemen aşağı iniyorum. Pardon, 1, 2, 3 zincir çekip aşağı iniyorum. 1, 2, 3 zincir, hemen yanındaki tığ battı. 1, 2, 3 zincir, yanındaki tığ battı. 1, 2, 3. Evet. Burası bu şekildeydi. Bu kalemi doldurup ondan sonra tek tek çıkartıp üzerini geçebilirsiniz. Yoksa her tarafını böyle çıkartıp üzerini yapmadan çıkartırsanız ilmekleriniz birbirine karışacaktır, ilmekleriniz. Oyanız güzel olmaz. Böyle bu şekilde bir kenarı kalem dolana kadar bir kenarı biter herhalde. Şöyle hemen üst kısmını da göstereyim. Bir tane zincir çekmiştim araya. Hemen bir ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi, 1, 2, 3 zincir ilmeğimin içinden ilk aldığım ilmeği alıp hemen yanındaki ilmeği de aldım. 1, 2, 3 zincir ikisinin arasından önce aldım. Burada bir tane ilmeğim kalmış arada. Şu şekilde ilk aldığım ilmeği alıp hemen yanındakini de alıyorum. İkisini beraber alıyorum. 1, 2, 3. Hemen yanındaki ilmeği alıp Ben şu önce aldığım ilmekleri alıp hemen sıradaki ilmeği de alıyorum. 1, 2, 3 zincir. Önceki ilmekler alıp sıradaki ilmek. Topladığım ilmekleri alıp sıradaki ilmeği de alıyorum. 1, 2, 3. Topladığım ilmekleri alıp sıradaki ilmeği alıyorum. 1, 2, 3. Buraya tekrar bir tane daha yapıyorum. Orta kısmına geleceği için burası. Hemen şöyle şu çaprazına gelen ilk ilmeğimin arasından şöyle bir düzeltiyorum önce. Sonra şu çapraza gelen ilk ilmeğimin arasından girdim. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim aynı yerden. Sonra hemen yanındaki 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zaten kendini belli ediyor ilmekler. 3 zincirle pimpirik yaparak gidiyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Bu şekilde şöyle düzeltiyoruz elimizle.
Bir zincirimi çekmiştim. Hemen yandaki ilk ilmeğimden alıyorum. 1 3 zincir içerisinden girdim ve hemen, pardon, çapraz olmuş. Hemen şöyle düzeltelim. Evet. Gördüğünüz gibi hemen karışıyor yani ilmekler. Hemen bu aldığım ilmeği alıp yanındakini de alıyorum. Pimpirimi yaptım. Aldığım ilmekleri aldım. Sıradakini aldım. Yani hep şu sıradaki gelen ilmeği almadan önce aldığımız ilmekleri de alıyoruz. Hepsini beraber geçiriyoruz. Çaprazlanması için. Evet, buraya geldik. Şimdi buraya şu orta kısma geleceği için buraya aynı yere bir pimpirik daha yapıyoruz. Bu şekilde, evet. Şöyle bir düzelteyim. Hemen şu çaprazındaki ilk ilmeğimden geliyorum. 1, 2, 3. Pimpirimi yaptım. Hemen yanındaki evet, bu şekilde şöyle bu tepe kısmını yaptıktan sonra şöyle elimizle biraz düzeltince ilmekler iyice yerine oturuyor. Daha güzel oluyor.
Evet, bu şekilde. Güzel bir model. Yapımı da eğlenceli bence. Zevkli yani. İsterseniz böyle şu ilmekler böyle boyutu uzun olsun isterseniz böyle bir kalem tercih edin. Ama yok, şu şekilde olsun isterseniz kurşun kalemle de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum ve beğenilerinize de destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.